Beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Merhaba arkadaşlar.
Hepsini ez ve geç.
Bu kanalın ilk videosu.
Minyonlar doldu.
Ve altın koridoru kaldı bana. Bakalım. Karşımızda Granger var. Sürat botuyla küçüğüyle başlayabiliriz. Komple tamamlamaya gerek yok bence. Bu arkadaşı yavaş yavaş dürtebiliriz şöyle. İlkten bir kritiği bitirdikten sonra ayakkabıyı tamamlarız. Bu arkadaşa iyi hasar verdik. O da bize verdi. <laughs>
Geri çekil.
Karşı ormancı Alfa. Alfa nereden başladı? Görüşünü verdiler mi? Görmedim ben verdiyse de. Gel bakayım sen buraya. Aynen kankacığım. Yaklaşırsan canını yakarım çocuk. Çalda kanka. Alfa burada.
İlk kan.
Kanka bir tur kestik onu. Bunu da keseriz.
Düşman katledildi.
Saldır, devam et.
Bir düşmanı katlettin.
Tamam, flash attı. Kill'in bende kalması çok iyi oldu. Şu arkadaşa bir tane vurursam ultiyle keserim gibi ama. Öldüm mü?
Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Güzel, iyi başladık. Şuradan biraz altın alalım. Tamam.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bu arkadaştan ne kadar öndeyim? Güzel.
Düşman katledildi.
Arkadaşlar Lesley zaten skill shot hero'su olduğu için yani çok şeye girmeniz gerekmiyor. Yani dürtüp çıksanız yeterli. Yani saldırı hızlı bir karakter olmadığı için. Alfa nerede? Görünmüyor yine. Arkadaşa bir tane daha vurursam. Arkadaşa biraz dürtelim sadece.
Düşman katledildi.
Tamam, kritik bitti. Ayakkabıyı tamamlamayacağım. Bunu keseriz bu arada. Öldüm.
Katledildi.
Yapma ya.
Ulti hazır değil.
Fazla vurdum.
Geri çekil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Fiziksel botlar yaptığı için bir tık. Neyse toplarız ya. Öndeyiz zaten takım olarak. Hmm. Kanka ben buna hasarı verdim. Kestin sen onu. Devam et. Devam et. Ultin yok mu? Ultisi yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Kanka niye öldün ki? Cecilion. Lesley'in gerçek hasarı çok muhteşem ya. Mükemmel bir şey. Tamam oradasın.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Burada niye duo lane yapıyoruz? Onu anlamış değilim. Bu arkadaşı biraz daha dürteyim. Tamam.
Düşman katledildi. Toplan.
Çok vurdun çocuk. Devam edersem öleceğim sanki. Carmilla ultiyle girerse içeri. Tut onu.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Çok iyisin. Bunu da keseriz.
Geri çekil. İki de iki.
Çok iyi be.
Hazır değil.
Bitmeyen savaş az bir gold kaldı. Bitmeyen savaştan sonra ayakkabıyı tamamlayıp umutsuzluğa döneceğim.
Seri katil. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı.
Aldık burayı.
Bir kuleyi yıktın.
Bu arkadaş hala agresif oynuyor ama ölmek istiyor sanırım.
Geri çekil.
Güzel. Ultisi boşa gitti. Kanka Angela at bana ultini. Heh, tamam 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 tamam.
Harika oyun.
Kaç, kaç, öldük büyük ihtimal. Tamam çıktın mı?
Ulti hazır değil. Takım arkadaşın katledildi.
Güzel güzel güzel, ölmeyeyim.
Düşman katledildi.
Daha hala geliyor. <laughs> Da gelme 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 gelme. Şerefsiz herif seni.
Düşman katledildi.
Şunu kes kanka. <laughs> Asist de verdi bana oradan büyük ihtimal. Öldü mü? Ölsün o. Ah güzel.
Düşman katledildi.
Aldım asist. <laughs> Güzel.
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Harika oyun.
Toplan.
Geldim kankacığım ama kap... Dur. Arkadaşlar öncelikle farmınızı itin, öyle çıkın koridordan. Farmınızı itmeden kesinlikle çıkmayın. Sürat botunu
Takımın kaplumbağayı katletti.
tamamlayalım. Yani A D C oynuyorsanız arkadaşlar kendinizi geri düşürmeyin ya. Oraya gittikten sonra ne olacağı da belli değil çünkü.
Takımın bir kule yıktı.
Koridorumu kazandım. Şimdi takıma yardım edebilirim.
Ulti hazır değil.
Yani takımla oynayabilirim artık bu saatten sonra.
Harika oyun.
Hasarım güzel. Geldim.
Seri katil.
Bu arkadaşı da keseriz.
Takım arkadaşın katledildi.
Sen öldün kanka. Miraç.
İki de iki.
Devam et. Tamam. Tamam devam etme. Çıktı.
そう焦るなよ。
Paquito geliyor.
僕のスキルが 必要 だろ。
Çok güzel vuruyorum bu arada.
Düşman katledildi.
Of. <clears throat> Lesley'in hasarı gerçekten muazzam.
そう焦るなよ。
Geri çekil.
僕のスキ ルが必 要だろ。
Tamam, koridorumu tekrardan itmeye gidiyorum. Ultiye basarak pusuda birileri var mı görebiliriz.
Takımın bir kule yıktı.
Flash'ım var, rahatım.
Düşman katledildi.
Zaten karşı taraf bayağı bezildiği için kolay kolay öldüreceklerini sanmıyorum.
Düşman katledildi.
Granger. Flash attı. İlk skill'im gelseydi ölmüştü bu arada.
Mermilerimin önüne geçiyorlar. Bunlar gerçekten yürek yemiş olmalı.
<clears throat>
Takımın bir kule yıktı.
<clears throat> Bu şekilde dürteceğim. Bayağı hasarım var, muazzam yani. Baksanıza yarı can alıyor neredeyse. Bu şekilde dürtebilirim arkadaşlar. Lord alalım mı?
Lord'da toplan.
<laughs> Arkadaşlar Lord.
Lord'da toplan. Anlaşıldı.
Link Lord.
Toplan.
Gelsene kanka, alıp bitirelim hemen. Uzamasın. Ya uzasa da yine bizim için avantaj da.
Saldır.
Gel kankam. Gel. Tamam sen aldın onu.
Takımın lordu katletti.
Baksanıza Carmilla'ya bile ne biçim vuruyorum arkadaşlar.
Seri katil buraya kadar.
İkinci skill'i bastım da işlemedi.
Kana susamış.
Ölmeyecektim de.
Buraya kadar. İkide iki.
İkinci skill'e basamadım ya stun'dan dolayı.
Takım arkadaşın katledildi.
Carmilla'nın stun'ı engelledi beni. Flash da atamadım. Gereksiz öldük bu arada. Lord aldıktan sonra ya ölmemiz gerekiyordu.
Düşman ikide iki attı. Ezip geçti.
Lord'la beraber oyunu bitirebilirdik. Ya durduk yere adamları şu an sadece maç uzattık.
Buraya kadar. Düşman üçte üç attı.
Şuraya da alabilir miyim? İzin verir mi acaba?
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
Hmm. Lig, Mistik Ligi sanırım. Daha yeni. sekiz on yıldız arası bir şeyim. Bir umutsuzluk daha çıkmak istiyorum ben. Toplu fightlarda mesafemi korumam lazım yoksa aradan çıkartacaklar beni. Oyna kanka.
Saldır. Buraya kadar.
Ölecekti bu arada. Angela ulti atmasa hayata gözlerini yumacaktı.
Harika oyun. Çalıya dikkat.
Geliyorum arkadaşlar, burayı itelim. Gel buraya ya. Geliyor Paquito.
Geri çekil.
Keserim bu arada çocuk seni.
Bir düşmanı katlettin.
Kaşınma. Öyle bir hamle yapacağını tahmin ettim arkadaşlar. Onun için direkt ikinci skill'e bastım. Hasarı fazla. Az önce o şekilde kesti beni.
Takımın bir kule yıktı.
Tamam oynayalım hadi. Tut onu kanka.
Altında öndeyiz. Düşman katledildi.
Yapma ya. Gene neyi stun yedim ben?
Katledildin.
Odette. Hareket edemedim arkadaşlar yine. Of, durduk yere maçı uzatıyoruz.
Topla. Takım arkadaşın katledildi.
Aslında bir tane Midas yapsam ufak bir kalkan verse iyi olur, yoksa öleceğim. Benim adam da orada. Çok içlerine girdim. Mesafemi korumadım.
Geri çekil. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Ulti kullanıma hazır.
İki de iki.
Arkadaşlar burayı salacağım.
Kuleniz saldırı altında.
Tamam öleceğim ama.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı.
Yapma ya.
Katledildi.
Çocuğun farmı benimle aynı bu arada.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ben küçümsedim rakibi biraz.
Düşman katledildi.
Çok iyisiniz be. Kes onu da. Kestin onu kanka hadi. Lord'a girmişler mi? Yok.
Düşman katledildi. Lord'a saldır.
Lord'u alalım.
Takım arkadaşın katledildi.
Hadi Ling'imiz öldü. Lord'a giremeyeceğiz.
Harika oyun. Geri çekil.
Ormancımız yok. Geldim.
Bir düşmanı katlettin.
Bu da öldü.
İki de iki.
Şurayı itip hemen devam. Odette nerede? Odette.
Gel aldık. Vur şuna.
Takımın bir kule yıktı.
on saniyeye yetişir mi?
Toplan.
Tamam, ikisi de orada. Vur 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 vur. Şöyle son vuruş atayım.
Takımın lordu katletti.
Şurayı da tekrardan alabilirsem. Bu Lord'la bitirmemiz lazım bu arada. Kanka bunu bana salsana. Salmadın, sağ ol. <clears throat> Midas'ın küçüğünü.
Artık elimdesin. İyi deneme.
Arkadan gideceğim bu sefer arkadaşlar. Çok işte oynayınca cidden mesafemi korumam zor oluyor. Baksana adamlar bastı. Tamam, bunu kestik. Sattılar.
Seri katil.
Sattılar büyük.
Geri çekil.
Kazanacakları bir oyun yok burada.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. İkide iki.
<clears throat>
Geri çekil. Seri katil.
Şunu ben alabilir miyim? Onu aldım. Odetçim.
そう焦るなよ。
Güzel.
僕のスキルが必要だろう。
Rakip katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Yani arkadaşlar mesafe kahramanlarla oynarken mesafenizi korursanız bu şekilde çok iyi bir galibiyet alıyorsunuz.
Zafer!
Yani rakip iyi de olsa kötü de olsa ya size kolaylık sağlıyor oyunda. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.